Hisse senetleri için pozitif bir atmosferin açıldığını söyleyebiliriz. Fakat bunun hacimlerle de desteklenmesi gerektiğini söyleyelim. Yani yüz yüz yirmi milyar bandında günlük hacimler almamız lazım. E, oralarda eğer hacimler alırsak, biraz da böyle genele yayılan bir e, fiyatlama görebilirsek on bin iki yüz elli hareketi başlayabilir. E, ama on bin iki yüz ellinin de aslında baktığınızda hani yılbaşından bugüne getirilere çok büyük bir anlamı da yok. E, dolayısıyla hala da sabit getirili enstrümanlar havuzu kırk dokuza yapışmış bir fonlamayla çok daha aslında e, ön plana çıkıyor diyebiliriz. Herkese merhaba. Yeni bir Ekonominin Rotası programıyla daha tekrar karşınızdayız. Merhaba Özlem.
Merhaba Kerem, hızlı bir girişle.
Evet, evet. Selamlar Elvan. Senle başlayalım.
Merhaba. Evet, ben enflasyon tarafıyla başlamak istiyorum. Şimdi Mayıs ayı için enflasyon verisi beklentilerin aşağısında geldi. Biz tahminlerimizde bir değişiklik yaptık mı? Haziran ayı için ne bekleriz Özlem Hanım?
Ee, evet, Mayıs ayı verileri hem manşette beklentilerin altında geldi hem de alt kalemlere baktığımızda da görünüm son derece olumlu ve sonrasında da tabii hem e, Merkez Bankası'nın aylık fiyat gelişmeleri raporundaki trend göstergelere bakıyoruz hem de gelecek dönem beklentilerini gözden geçiriyoruz. Gördüğümüz kadarıyla aslında e, yıllık enflasyonda aşağı yönlü revizyonu gerekli kılan bir yere doğru evriliyoruz. Bu minvalde aslında biz Nisan ayında da beklentilerin altında gelmişti. Ee, enflasyon tahminlerimizi yıllık enflasyonu aşağı çektik. otuz bir buçuk olan tahminimizi yirmi dokuz nokta ikiye e, çekiyoruz enflasyon tahminlerinde. Bu aslında şunu da e, ifade şunu da ifade ediyor. Merkez Bankası'nın e, kendi tahmin patikasında üst band olan yüzde yirmi dokuza yakın bir yerde konuşlanabileceğini görüyoruz mevcut durumda. Eee Tabii o yirmi dokuzu yani enflasyon oraya çektiğimizde de politika faizinde de tahminlerimizi biraz aşağı yönlü revize ettik. E, otuz altı ile bitirebileceğini düşünüyoruz e, politika faizinin de yılı. E, yaklaşık otuz sekiz otuz sekiz buçuk civarında bir beklentimiz vardı. Benzer e, oranlarda aslında aşağı yönlü revizyon yapmış olduk hem enflasyonda hem de politika faizinde. Yani aslında reel faizde beklentimizi aynı yerde tutuyoruz ve geçmiş dönemlere karşılaştırıldığında daha fazla reel faiz verme gerekliliği olduğunu düşünürsek aslında bu da anlaşılır nitelikte. Ee, yani tabii enflasyon tarafında dediğim gibi ana konulardan biri şu, bu yüksek reel faiz konusu e, yani hem reel sektörde hem de hane halkı tarafında etkili olmuş gibi gözüküyor. Dolayısıyla da iç talep faktörleri aslında dezenflasyon sürecini destekleyici nitelikte devam ediyor. Zaten enerji fiyatlarının enf-, dezenflasyon sürecini destekleyen nitelikte devam eden başka bir faktör olduğunu görüyoruz. E, bir diğer konu da aslında gıda fiyatları bizi endişelendiriyordu ama Nisan ve Mayıs'ta hiç endişelendirmediği gibi aşağı yönlü e, işlenmemiş gıdada e, fiyat e, değişiklikleri gördük.
Evet.
E, bu da o zirai donun etkisinin çok sınırlı kaldığını gösteriyor ki Merkez Bankası da sıfır nokta beş yüzde puan kadar etkili olduğunu e, ifade etmiş. E, dolayısıyla bütün bunları bir araya getirdiğimizde e, enflasyon ilişkin daha olumlu bir e, görünüm var. Bu arada politika faizi tahminimizde vermişken şunu da belirtmem gerekiyor. Şimdi on sekiz, e, Fed'le hep karıştırıyorum, on dokuz Haziran'da e, evet, e, para Politikası Kurulu toplantısında biz e, politika faizinde bir indirim beklemiyoruz.
on sekiz F E D, on dokuz biz olmamız lazım.
Politika faizindeki indirimin Temmuz'da başlamasını bekliyoruz. Ama Haziran'da üst band kırk dokuzun kırk yedi buçuğa getirilmesini bekliyoruz. Zaten mevcut durumda likidite koşulları ve yön, yöne, e, yöntemleriyle, yönetimiyle aslında T L R F'in o kırk yedi buçuklara doğru o toplantıya kadar yakınlaşmasını da beklemek mümkün e, bence. Temmuz'dan itibaren politika faizinde indirim bekliyoruz ve orayı da otuz altıya gelecek şekilde her toplantıda iki yüz elli baz puan gibi bir faiz indirimi beklentisiyle yeni revizyonumuzu yaptık. E, tabii şunu da düşünmek lazım. Hani Merkez Bankası da geçmiş işte enflasyon raporundaki e, basın toplantısında olduğu gibi süreç hakikaten çok veri odaklı ve e, bu da sık revizyonları neden alıyor. Bu sabahki toplantımızda mesela bana e, bir e, soru geldi, hemen hatırlayamadım. Yıl başında politika faizini yıl sonunda ne diyorduk <laughs> diye. E, çünkü hani yine çok hızlı e, revizyonların yapıldığı bir noktadayız. Günün sonunda Nisan ve Mayıs sonrasında e, bu enflasyon e, revizyonlarını yaptık. O yüzden de gelecek dönemde de aslında veri odaklı olmaya devam edeceğiz e, diye toparlayabilirim.
Teşekkür ederim. O zaman e, şimdi hazır faiz indirim döngüsüne girmekten bahsettiniz. Bunun hisse senedi piyasasında etkisini nasıl görürüz? Daha doğrusu görür müyüz? E, geçtiğimiz haftada yine nispeten pozitifti e, endeks. Bundan sonrasında ne beklemeliyiz Kerem Bey?
Evet, biraz daha pozitifliğin devam ettiğini görüyoruz aslında. Bugün an itibariyle dokuz bin altı yüz yirmi beş seviyesinden geçiyor. Biz yayını salı günü çekiyoruz. Burada şuna bakmak lazım bence. Enflasyon verisi Nisan'da da Mayıs'ta da beklentilerden iyi geldi. An itibariyle Özlem'in az önce söylediği gibi şimdi piyasada iki şeye odaklanmak lazım. Bunlardan bir tanesi merkezin üst banttan fonlamasını yavaştan aşağıya çekecek mi çekmeyecek mi hikayesi.
E, ikincisi bunu eğer çektiğini görürsek de hisse senetleri tarafında bir ilgiyle karşılaşacak mıyız hikayesi ki bankacılık tarafından bir ilgiyle aslında karşılaşma potansiyelini yüksek görüyoruz. Fakat bu bizi nereye götürür diye bakacak olursak şu anda iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin tam üzerindeyiz. Yani dokuz bin altı yüz dokuz bin altı yüz on seviyeleri. Eğer burası bir destek oluşturursa bize bir on bin iki yüz elli hareketi muhtemeldir ki göreceğiz demektir. on bin iki yüz ellinin daha yukarısına gidebilmemiz için bize başka şeyler gerekiyor bence. O taraftaki o faiz indirimi fiyatlaması ne kadar hızlı olacağı, iç taraftaki dengeler ne olacak ve yurt dışındaki bu tarife konusunda nerelere doğru evrileceği gibi bir sürü hikaye var aslında baktığımızda. O yüzden sınırlı bir tekrar hisse senetleri için pozitif bir atmosferin açıldığını söyleyebiliriz. Fakat bunun hacimlerle de desteklenmesi gerektiğini söyleyelim. Yani yüz yüz yirmi milyar bandında günlük hacimler almamız lazım. E, oralarda eğer hacimler alırsak, biraz da böyle genele yayılan bir e, fiyatlama görebilirsek on bin iki yüz elli hareketi başlayabilir. E, ama on bin iki yüz ellinin de aslında baktığınızda hani yılbaşından bugüne getirilere çok büyük bir anlamı da yok. E, dolayısıyla hala da sabit getirili enstrümanlar havuzu kırk dokuza yapışmış bir fonlamayla çok daha aslında e, ön plana çıkıyor diyebiliriz. O yüzden aşağıda destek dokuz bin dört yüz dokuz bin altı yüz bandı olarak söyleyebiliriz. E, burası tuttuğu sürece de e, ciddi bir destek görevi gördüğü sürece de on bin iki yüz elli gibi bir e, yukarıda e, en azından kısa vadede bir e, hareket görme olasılığımız yüksek.
Teşekkür ederim. Peki iç tarafta enflasyonu konuştuk. Biraz da e, A B D'ye dönelim. Yarın enflasyon verisi açıklanacak. E, ne bekleriz? Piyasa e, buradan ne gibi mesajlar almalı? Buradan gelecek veriden.
Evet, şimdi yarın e, Mayıs TÜFE verisi gelecek e, A B D'de ve aslında yıllık olarak gerek manşette gerek çekirdekte çok önemli bir değişim beklenmiyor Nisan seviyesine göre. E, bu iyi bir haber olur piyasalar açısından. E, çünkü hemen tarım dışı istihdam verileri üzerine gelmiş bir veri olarak değerlendirdiğimizde enflasyon verisini, tarım dışı tarafında da, tarım dışı istihdam raporunda da işsizlik oranı mesela e, aynı yerde kalıyor, dört nokta ikide kalıyor. Günün sonunda yatırımcı şuna bakıyor. Tamam, tarifeler konusu tam netleşmedi belki ama mevcut noktada tarifelerin etkisini biz görmüyoruz diyecek yatırımcı. Demek ki o kadar da endişelenmeye gerek yok diyecek ve aslında bu risk on modunu biraz destekleyebilecek bir süreç. Ee, kısa süreli olacağını düşünüyorum. Çünkü eninde sonunda çok daha ciddi etkilerini görüyor olacağız.
E, ama hani bu tip verilerin gelmesi piyasada şu tahminleri de değiştiriyor. Örneğin hani e, fiyatlamalardan biz şunu görüyoruz. F E D'deki faiz indirimi e, fiyatlaması iki faiz indirimine doğru geriledi. Ama ekonomistlere sorduğumuzda anket bazlı yapılan tahminlere bakıldığında halen biraz daha yüksekti. Onun biraz çekildiğini, tekrar piyasa fiyatlamalarına yakın yere geldiğini görüyoruz. Çünkü belli ki ekonomi o iste, dediğimiz, istediğimiz değil tabii ki ama e, o e, zayıflayan sürecine henüz girmedi. Durum biraz öteleniyor. A B D ekonomisindeki o e, zorlanma konusu biraz öteleniyor ama bu piyasalar için bir pencere açıyor tabii. O yüzden eğer bu yarın gelecek enflasyon e, verileri e, piyasa dahilinde gelirse biraz risk umudunu destekleyebilirmiş e, gibi görüyoruz. E, bir de tabii aslında verilerden çok konu biraz işte tarifeler konusunda nereye doğru evrilecek? A B D Başkanı'nın yeni açıklamaları gelecek mi? Londra'da A B D ve Çin görüşmeleri var. Bütün hafta sürecek. Oradan gelecek haber akışı olumlu mu olacak, olumsuz mu olacak? Ya da Çin verilerine baktığımızda A B D'de bir şey göremiyoruz ama Çin verilerine baktığımızda etkilerini görüyoruz tarifelerin. Daha yeni açıklanmış ihracat verisi yüzde otuzun üzerinde bir yıllık düşüş gösteriyor. Bu pandemiden beriki en hızlı düşüş. Yani pandemide konu neydi? Arz şokuydu. Şimdi de aynı şeyi aslında yaşıyor Çin. Dolayısıyla aslında oradan da biraz daha olumsuz haberler geliyor. Bunu böyle e, toparlayıp bakacak bu hafta piyasalar için ama veriler anlamında yarın için destekleyici bir veri görmemiz mümkün A B D piyasalarını.
Teşekkür ederim. O zaman e, Kerem Bey, sizden de küresel taraftaki görünüme dair bir e, yorum alabilir miyiz?
Evet. A B D tarafındaki e, piyasalar zaten e, Özlem'in bahsettiği şeyi yavaştan fiyatladı. Yani altı bin e, S and P seviyesini gördük şu anda. E, bir altı bin iki yüz elli hareketi muhtemelen olacak gibi görünüyor ama tabii faizler tarafında bence bir miktar dikkatli olmak lazım. Çünkü hala da Amerika verim eğrisi bence yüksek seyrediyor. Özellikle on yıllıklar dört kırk altı seviyesinde. Yani dört kırkla dört elli arasında gidip geliyor. Dolayısıyla orada bir gerginlik olduğu belli.
Evet, ihaleler var.
Evet, bu haftaki, bu haftaki ihalelere bakmak lazım.
İyi söyledin.
Özellikle otuz yıllık ihale e, bence e, oradaki yönü bir miktar daha bize tayin eder diye tahmin.
Evet, Perşembe günü otuz yıllık ihale.
Perşembe günü, evet. Dolayısıyla e, yani onu da bir gördükten sonra bence Amerikan endeksleri için net bir e, tabloyu daha rahat çizebiliriz. Tabii ki e, Amerika-Çin görüşmelerinden ne çıkacağı konusu da önemli. Yani özellikle orada iki tane kanat var. Bir çipler üzerine uygulanacak gümrük tarifeleri, bir de mineraller üzerine uygulanacak e, gümrük, gümrük tarifeleri hikayesi var. E, yani bir tarafta e, tabii Çin'in e, eli çok kuvvetli. E, O tarafın nereye doğru evrileceği konusu e, bir miktar önem arz edecek gibi görünüyor. O yüzden de faizlere yansımasını bunun e, göreceğiz. Faizlerden de e, direkt zaten Amerikan endekslerine yansımasını göreceğiz. Ama şunu söylemek lazım. Amerikan endekslerinde bir pozitif momentum var. Yılbaşından bugüne S and P, Nasdaq ve e, Dow artıya geçmiş durumda. E, Russell iki bin bir miktar geride kaldı. yüzde dörde yakın bir eksisi var. E, ama bu geçen hafta yüzde yedi buçuk eksiydi. Dolayısıyla orada da bir miktar genele yayılan bir aslında harekete başlamış olma potansiyeli ve sinyali artıyor diyebiliriz. Geçen hafta yani yedi günlük e, dilimde Amerika'da öne çıkan sektörlere baktığımızda getiri anlamında telekom, e, teknoloji ve e, endüstri e, sektörleri ön plana çıkmış. Yani işte telekom e, haftalık bazda yüzde üç, e, teknoloji yüzde iki buçuk, e, endüstri tarafı da yüzde iki yakın e, pozitif bir e, performans sergilemiş diye görünüyoruz. E, orada tabii yüksek faiz hadleriyle beraber bir miktar portföylerde korumacı tarafa geçenler vardı. Özellikle altyapı sektörleri ve tüketim tarafına geçenler vardı. Geçen hafta itibariyle o tüketim ve altyapıdan çıkıp bu sektörlere girmişler gibi görünüyor. Çünkü tüketim ve altyapı sektörü eksi ikiye yakın bir pozitif, negatif e, performans sergilemişler. O yüzden böyle bir rotasyonla devam eden bir Amerika piyasası görüyoruz. E, altı bin iki yüz elli S and P hareketi başlayabilir ama buna e, faizlerle e, olan ilişkisine de mutlaka dikkat etmek lazım diyebilirim ben de.
Teşekkür ederim. Son olarak o zaman altın üzerine biraz konuşalım istiyorum. Ee, ne söylemek istersiniz altında?
Evet, Özlem sen başla istersen.
Yani tabii bu konunun üzerine hani risk on modu, hisse senedi piyasasında A B D'de tekrar bir kıpırdanma, tahvil tarafında halen bir takım temkinli duruşun devam etmesine rağmen e, altından bahsetmek şu anlamda önemli. Çünkü altını e, aslında pozitif anlamda hep yorumluyoruz ve yorumlamaya da devam ediyoruz bu konjonktüre rağmen. E, çünkü risk on moduna rağmen e, altını destekleyecek faktörler var. İşte daha yeni Dünya Altın Konseyi'nin raporuna baktık. Bu e, sabah itibariyle de inceledik. E, aslında merkez bankalarının alımları devam ediyor.
Azalan hızda da olsa devam ediyor.
Azalan hızda da olsa devam ediyor ki azalan hızda olmasını da aslında altında yine önemli bir yükselişin bir e, yansıması olarak görülüyor.
Yansıması.
Dolayısıyla aslında rapor da e, altında e, altın alımlarının devam etmesini beklediğini ifade ediyor. E, jeopolitik riskler konusu orada durmaya devam ediyor. İşte diyoruz ki işte veri odaklı gidecek, biraz risk on modu ama hep diyoruz yani haber akışları birdenbire durumu çok keskin bir şekilde döndürebiliyor. Bu aslında A B D ekonomisi, dolar, A B D tahvilleri itibarı üzerinde de önemli bir zedelenme yaratıyor. Bu yine altına yarayan bir unsur oluyor. O yüzden de oradaki tahminlerimizi ve e, beklentilerimizi değiştirmiyoruz. Ve hep e, tekrar edeceğim, güvenli liman tanımında çok iyi bir yerde altın. Neden? Çünkü aşağı yönlü riskler sınırlı.
Ama yukarı yönlü ihtimaller biraz daha fazla. Ee, o yüzden de bu tanıma uygun hareket ettiğini düşünüyorum. O yüzden de altındaki olumlu beklentimizi devam ettiriyoruz.
Evet.
Ama hani seviyeler tarafında senin söylemek istediğin bir şey olur.
Yani biz aşağıda işte üç bin üç bin yüz elli bölgesini önemsiyoruz açıkçası. Onun altına sarkmalar kısa vadeli olursa muhtemelen alımla karşılanır ki bugüne kadar hep öyle oldu. Ee, yukarısı için bir üç bin beş yüz denemesi hala muhtemeldir. Ama onun üzeri haber akışlarıyla tekrar e, böyle e, fiyatlanmaya e, aday gibi görünüyor. Yani aşağı potansiyel sınırında yukarı potansiyelin daha yüksek olduğu bir atmosferdeyiz. Son kapatmadan önce şu e, yatırım fonları tarafında, Türkiye'deki yatırım fonları tarafında bir e, görünümü vermek istiyorum. E, orada şöyle bir dünyamız var. E, son bir haftalık süreçte e, para piyasası fonlarıyla serbest kısa vadeli fonlar arasındaki bu değişim devam ediyor. Bu sefer para piyasası fonlarından elli sekiz milyar T L çıkış olmuş. Serbest kısa vadeli fonlara kırk iki milyar T L giriş olmuş. Serbest döviz fonlar hala daha giriş almaya devam ediyor. on üç buçuk milyar T L'lik bir giriş var. E, ama sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz. Yani bir Eurobond fonları, yani e, serbest döviz fonları, iki serbest kısa vadeli fonlar, üç para piyasası fonlarının etrafında dönen hala daha bir e, yatırım fonları evreni var. E, bunun hala daha genel yayılmadığını görüyoruz. E, hisse senedi fonları tarafında son bir haftadaki çıkış rakamı yedi yüz milyon T L'ye kadar düşmüş. Yani ufaktan belki girişleri bu hafta itibariyle hisse senedi fonları tarafında görebiliriz diye düşünüyorum. E, onun dışında toplam yatırım fonları havuzuna baktığımızda ise beş nokta sekiz trilyon T L'lik bir yatırım fonları havuzumuzun olduğunu, bunun bir buçuk milyar T L'sinin hatta bir nokta altı trilyon T L'sinin e, serbest döviz fonlar tarafına e, geldiğini, e, dokuz yüz altmış dört milyon T L'yle de para piyasası fonlarının e, üçüncü olduğunu e, görüyoruz. on sekiz Mart türbülansından bugüne e, yatırım fonlarındaki çıkış miktarı azaldı. E, elli milyar T L'lik bir e, çıkış miktarına kadar e, toparladık. Yani yatırım fonlarına tekrar insanlar dönüp de bakmaya başladılar e, diyebilirim ben de.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Size de çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.